Merhabalar. Yine değişik güzel bir örnekle beraberiz. Kesme artırma şeklinde teknikler kullanılan ters düz örgüyle basit uygulanabilen bir örnek ama karışması çok muhtemel. İki örnek aslında yan yana kurulunca ortada da değişik bir şekil oluşuyor. Ama ben size sadece bir kenarını göstereceğim. Yani şu kadarını yapacağız örneğin. Bir bu kadar daha bu tarafta yapınca ortada bu şekil çıkıyor. Yani aslında bunun bir nevi tersi çıkıyor. Ben şimdi size örneği bir anlatayım. Örnek yirmi üç ilmek ama biz yanlarda diğer örneği yanında götürebilmemiz için birer ilmek koyacağız. yirmi beş ilmekten kuracağız örneği. Öncelikle şöyle kesip yana doğru açıyoruz. Daha sonra buralardan kesip ortaya doğru kapatıyoruz ve ortada bir baklava dilimi oluşturuyoruz. Şu an karışık görünüyor size ama yaparken çok zevkli ve kolay giden bir örnek. Ben baştan ilmek attım. Şu şekilde. Ben üç kenar ilmeği yaptım. Bir ilmek örüyorum. Bir artırdım. yedi tane örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Üçünü bir alıyorum. Bir tane örüyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Üç keseceğim. Ancak üçü şu şekilde kesersem şu bahsettiğimiz şu döngüler, yani pıtırcık gibi duran döngüler olmadığı için üçlüyü ters kesiyoruz. Yani buradan girmiyoruz. Şu taraftan giriyoruz üç ilmeğe bakın. bir, iki, üç. Üçüncüden giriyoruz ve tersten kesiyoruz. Yani arkadan doğru öne doğru kesiyoruz. Şu şekilde. Yine yedi tane yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Geri kalan boş ilmeklerimi örüyorum. Şimdi iki burada kestik. Bir burada, bir burada artırdık. İki burada kesmiş olduk. Bir önünde bir de örnek sonunda artırdık. İlmek sayımız hep aynı. Aynı sayıyı bulmamız gerekiyor sürekli. Arkada hepsini ters örüyoruz. Hiçbir özellik yok. Artırdığımızda, kestiğimizde de hepsini de ters örüyoruz. Şu şekilde. Arkası ters örgü.
Önde düz, arkada ters. Gayet basit giden bir örnek. İlmek değiştirmediğimiz için de çok kolay. Şimdi yine üç kenar ilmeğimi alıyorum. Az önceki ilk bir ilmeği ördüm. Artırdığım ilmeği ördüm. Bir artırıyorum. beş örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kez bu üçünü kesiyorum ve üçüncü ilmek benim az önce kestiğim ilmek. Bunu normal kesiyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Artırıyoruz. Ortada üç tane örüyoruz. Artırıyoruz. Bir örüyoruz. üç tane keseceğim. Bu sefer yine buradan değil, buradan giriyoruz. beş tane örüyorum. iki, üç, dört, beş. Bir artırıyorum. iki örüyorum. Geri kalanların hepsini örüyoruz. Arkada hepsini ters geliyorum. Burası sürekli aynı olduğu için hızlı geçeceğim. Şu şekilde biraz belirmeye başladı. Devam ediyoruz. üç boş ilmeğimi aldım. Şimdiye kadar artırdığım ilk baştaki ilmeği örüyorum. bir, iki, üç. Artırıyorum. üç tane örüyorum. bir, iki, üç. Ve yine üçünü bir kesiyorum.
Bir örüyorum. Artırıyorum. beş örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. üç tane kesiyorum. üç tane örüyorum. Bir artırıyorum. Geri kalanları düz ördüm. üç boş ilmeği örüyorum. Arkada hepsini ters örüyorum. üç kenar ilmeğimi aldım. Kenardaki boşları örüyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Üçünü bir kesiyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. yedi adet örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. üç ilmeği kesiyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Geri kalanları düz örüyorum. Arkada hepsini ters örüyorum.
Şimdi burası önemli. Örnek yön değişecek. Şimdi biz buradan üç kesmemiz lazım. üçü şununla kesiyoruz. Dolayısıyla buradan artırıyoruz. üç kenar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç ördüm. Ee, baştakiyle beraber üç örmüş oluyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Üçünü bir kesiyorum. Bir örüyorum. Burada artırmıyoruz. Bir daha ördüm. Bir daha ördüm. Artırıyorum. beş tane öreceğim. iki, üç, dört, beş. Artırıyorum. üç taneyi örüyorum. Bu tarafı yandan doğru yine kesiyorum. üç ilmeği. Bir ilmek örüyorum. Artırıyorum. üç ilmeği daha örüyorum. Ve kenar boşlarımı örüyorum. Arkada hepsini yine ters örüyorum. üç kenar ilmeğimi aldım. iki örüyorum.
Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Üçünü kesiyorum. Bir, iki, üç, dört örüyorum. Beşinciyi de örüyorum. Bir tane artırıyorum. Üç tane örüyorum. Artırıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş örüyorum. Hep e, simetrik gidiyor. Üçünü kesiyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Geri kalan iki ilmeği örüyorum. Ve kenar boşlarımı. Arka hepsini ters örüyorum. Şimdi bakın bu örneğin son sırasını yapmış olacağım. Az çok şekil çıktı. Ben bunu ince bir şişle yapmıştım. Daha belirgin olsun diye bunu iri bir şişle yapıyorum. Son sırayı gösteriyorum şimdi. üç kenar ilmeğimi aldım. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Üçünü bir kesiyorum. Aradakileri örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir artırdım. Bir ördüm. Bir artırdım. Yine yedi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç ilmeği kesiyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Geri kalan biri de ördüm. Kenar üç ilmeğimi örüyorum.
Arkada hepsini ters örüyorum. Şimdi birinci örneğimizi bitirmiş olduk. Şu şekilde. Kesmelerimiz burada. Şimdi e, ters çevireceğiz kesmelerimizi. Yani artık bunu tersten doğru keseceğiz. Bunu düzden bu tarafa doğru keseceğiz ve ortaya doğru kapatarak geleceğiz. Yani buradan bakarsanız şu kısma kadar geldik. Şimdi geri kapatmayı göstereceğim. Başlıyorum. Üç kenar ilmeğimi aldım. Ortadaki bu bir ilmeği ördüm. Az önceki artışı ördüm. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Bu taraftan, şu taraftan gördüğünüz gibi üçü kesiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ördüm. Bir artırıyorum. üç örüyorum. Bir artırıyorum. Yine beş öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu kez buradan kesiyorum. Üçünü bir aldım. Yanındaki bir ilmeği örüyorum. Sonrasında artırıyorum. Geri kalan iki ilmeği ördüm ve boşlarımı örüyorum. İkinci örneği ters başlamış olduk. Yani şöyle anlatacak olursam, biz burada yedi örüp kesmiştik. Yanında bir örmüştük, artırmıştık. Burada tam tersinde yanında bir örüyoruz, kesiyoruz ve aradaki yedi ilmeği ilk sırada ördük biz. Birinin bitişi diğerinin başlangıcı oluyor bu örnekte. Şu an ikinci sırayı yaptık. Şuradaki sayı dört olacak. Buradaki sayı bununla dört oluyor. bir, iki, üç yapıyoruz ama bu aynı zamanda bu tarafın başlangıcı oluyor. Tek burada karıştırabilirsiniz örneği.
Arkada hepsini ters örüyorum. Normalde ben sayarak yapmıyorum. Şekli görüp yapıyorum ama size örnek çıkardığım için sayı veriyorum. Arada karıştırabiliyorum, kusura bakmayın. üç ilmek ördüm. Şu artırma ve bir ilmek kesme kadar üç ilmek örüyorum. Ördüm. Bir artırıyoruz. Bir örüyoruz. üç kesiyoruz. Bakın bunu bu tarafa doğru kesiyorum şimdi. üç örüyoruz. Bir artırıyoruz. beş örüyoruz. Bir artırıyoruz. üç örüyoruz. Üçünü bir kesiyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Geri kalanları düz ördüm ve kenar boşlarımı örüyorum. Arkayı yine tersten geliyorum. Şimdi yine üç ilmek alıyorum kenarı. Artırdığım yere kadar şurayı öreceğim. dört ilmek örüyorum. Bir artırdım. Bir örüyorum. üç kesiyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. yedi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Üçünü bir kesiyorum.
Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Kenar üç ilmeğimi aldım. Arkada hepsini ters geliyorum. Şu şekilde. Yani biz şuraya kadar geldik. Şuradayız. Şimdi şu baklava dilimlerini daraltacağız. Şunu da daraltacağız. Ortayı şu tarafa doğru çıkacağız. Şöyle. Bu sefer kesmelerimiz bakın buradan devam ediyor. Şu aralardan. Başlıyorum tekrar. Üç kenar ilmeğimi aldım. Şimdi burada biz şu üçü keseceğiz. Bu ortası daralacak şurası. Şurası yani şu taraf gibi düşünün, daralacak. Burada üç ilmek örüyorum. Bir artırıyorum. üç ilmek örüyorum. Şuradan üçünü bir kesiyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. beş örüyorum. dört, beş. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Üçünü bir alıyorum. üç tane örüyorum. Bir artırıyorum. Geri kalan üçü örüyorum. Arkada hepsini ters örüyoruz.
Şu şekilde. Şimdi tekrar üç kenar ilmeğimi aldım. Örneğin bitimine son iki sıra. İki tane örüyorum. Bir artırıyorum. Beş tane örüyorum. Bir, iki, üç. Üç tane kesiyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Üç örüyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Üç kesiyorum. Beş örüyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir artırıyorum. Geri kalan iki örüyorum. Arka sırada hepsini örüyorum yine. Şimdi dediğim gibi burası aslında diğerinin son sırası, diğer örneğin de ilk sırası olmuş oluyor. İlk başladığımız yerdeki gibi başlıyoruz düşünürsek. üç tane örüyorum. Bir ördüm. Bir artırıyorum. yedi öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
üç taneyi kesiyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. üç kesiyorum. Bunu yine bu taraftan ilk örneğe başladığımız yerdeki gibi, yani videonun başından izlediğinizde bu olacak. yedi ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir artırıyorum, bir örüyorum. Kenar üç ilmek. Örnek bu şekilde. Dediğim gibi biraz artırma eksiltmeleri dikkat etmeniz gerekecek. Ben bunun bu görüntüsüyle selvi ağacına benzettim. Onun için modeli selvi örneği koyuyorum adını. Başka bir adı varsa sonradan değiştirebiliriz. Örnek bu şekilde ilerliyor. Eğer ki yan yana iki örnek kurmak istiyorsanız, benim şurada bahsettiğim aslında şu ikinci örneğin başlangıcı. Yani birbirinin içine geçirebilirsiniz ama bu zor oluyor diyorsanız bu şekilde yapıp araya bir haroşa ya da iki üç haroşa koyup örneği ayırabilirsiniz de. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.